Defne evindeki eksikler için internet üzerinden saat onda A firmasından, saat on sıfır beşte ise B firmasından sipariş vermiştir. Verilen bir siparişi Defne'nin evine A firması yüzde altmış olasılıkla on dakikada, yüzde kırk olasılıkla on beş dakika sonra ulaştırırken bundan bağımsız olarak B firması yüzde altmış beş olasılıkla on dakikada, yüzde otuz beş olasılıkla on beş dakika sonra ulaştırmaktadır. Buna göre Defne'nin siparişlerinin farklı saatlerde gelme olasılığı yüzde kaçtır? Tüm olasılıktan Defne'nin siparişleri aynı vakitlerde gelme olasılığını çıkartırsak farklı vakitlerde gelme olasılığını bulmuş olacağız. A firmasından saat onda sipariş verirken yüzde altmış olasılıkla on dakika sonra siparişler gelecektir. Yani şu an saat on iken on dakika sonra onu on geçecek. yüzde kırk olasılıkla ise on beş dakika sonra siparişler gelecektir. Yani saat on iken onu on beş geçe siparişler gelecektir. B firması için bakalım. Saat onu sıfır beş geçe siparişleri verdik. yüzde altmış beş olasılıkla on dakika sonra gelir. Yani şu anda saat onu beş geçe iken on dakika sonra onu on beş geçecektir. yüzde otuz beş olasılıkla ise on beş dakika sonra siparişler gelecektir. Yani saat onu sıfır beş geçe on beş dakika sonra onu yirmi geçecektir. A firması ve B firması onu çeyrek geçe ikisi aynı anda siparişleri getirebilir. Biz bunu istemiyoruz. Neydi? Defne'nin siparişleri farklı vakitlerde gelme olasılığı yüzde kaçtır demiş. O halde tüm olasılıktan aynı vakitte gelme olasılığını çıkartacağız. Tüm olasılık birdir. Aynı anda siparişleri gelme olasılığı yüzde kırka altmış beştir. O halde kırk bölü yüz çarpı altmış beş bölü yüzdür. altmış beşi beşe bölelim on üç, yüzü beşe bölelim yirmi. yirmi ile kırk sadeleşir. iki kalır oradan. iki çarpı on üçten yirmi altı bölü yüz. Yazalım yirmi altı bölü yüz. O da eşittir yetmiş dört bölü yüzdür. Yani yüzde yetmiş dört olasılıkla siparişler farklı vakitlerde gelir. Cevap E şıkkı.